Bu cümlede iki tane kelimenin sesi aynı. Bir tanesi I, bir tanesi de five. Evet, bu da bizi bugünkü sesimize getiriyor. Sesimiz I. A ve I sesleri birleşiyor. I diye okuyorum. Güzel. Peki sadece bu kelimeler mi var? Tabii ki hayır. Diğer kelimelere örnek verelim. Time, bike, cry, fly. Evet, bilmiyorum, bu kelimelerde bir patern fark ettin mi? Ben sana söyleyeyim. İ sesi I diye okunabiliyor. Ya da kelimenin sonunda Y sesi varsa yine I diye okunabiliyor. Güzel. Peki bütün i seslerini I diye mi okuyacağım? Çok karıştırılan konulardan bir tanesi. Hayır. Burada küçük bir ayrım var. Eğer ki kelime kapalı hece bir kelime ise, kapalı hece ne demek? Genelde kısa kelimelerin sonunda sessiz harf alıyor. Hemen örnek veriyorum. Big, sit, bit. Gördüğün gibi bu kelimeler bir sessiz harfle bitmiş, kısa bir kelime. Burada i diye okuyorum. Ama kelimem sesli harfle bitiyorsa, mesela time ya da bike örneklerinde olduğu gibi burada I diye okuyacağım. Mesela hep kullandığımız ben dediğimiz kelime değil mi? I yine aynı şekilde. Güzel. Onun dışında eğer ki kelimenin sonunda Y varsa, Y İngilizce'de sonda olduğu zaman sesli kabul ediliyor. Kelimenin başında ise sessiz kabul ediliyor. Cry, fly, my. Gördüğün gibi buradaki kelimelerde Y sonda. Bunu sesli harf olarak kabul edeceğim. Ama Y sonda değil de kelimenin başında olsaydı bu sefer sessiz harf olarak kabul edecektim. Buradaki ayrım aslında ince bir kapalı hece, açık hece ayrımından kaynaklanıyor. Evet, umarım faydalı olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.